Ben bu videoya Clan Dungeon'dan item alarak girmek istiyorum. Sonucunu da hemen gösteriyorum. Hadi bakalım. Geliyor geliyor. Çok sağlam bir item geliyor. Çok sağlam bir item geliyor. Bak şimdi saniyeler içinde öl artık. Son canlarında heyecan yaratıyorsun sürekli. Öl lan. Ne geldi? Assassin Enlik Hot Red Plate. Gene olmadı be. Tamam, bugün PK'ya düşüyorum ben. Şu SC'lerimin alayını şöyle takır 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 basalım dostlar. Hazır pumpkin etkinliği var. Şimdi bowl'un tam ortası böyle gımbıl gımbıldır. Oradan çok hızlıdan görevlerimi yapayım. Kill görevlerim bitsin. Kutularımı alayım. Temiz parayı önce bir garantileyelim. Gel gel. Beni tek gördünüz değil mi? Gel. Gel koçum. Gel. Gel aslanım. Gel. Dur. Ha, adamsın. Hadi bakalım. Şimdi Sqadii kaçsın. Şimdi Sqadii kaçsın. Edora'yı kurtarabilir miyim? Kurtarırım lan. Yok, kurtaramam. Önce kendini kurtar Sqadii. Önce kendini kurtar Sqadii. Öldüm lan. Geliyoruz. Geliyoruz dostum. Görev yapacağız biz. Hızlı hızlı, sana zahmet. Hiç böyle bir o yana bu yana kaçmayın da. Çok, çok hızlı bir kill lazım bize. Eyvallah kardeşim. Eyvallah kardeşim. Şöyle bir sana kritikten ben de patlayayım. Sen de öldün. Etti 11. Darısı yüzün başına diyelim. Arkasından 4 tane asasın yaklaştığından habersiz koşuyordu. Aha, balıkçı. Ben de bunu öldüreyim lan. Görev görevdir ha. Gel üstüme kankam. Gel üstüme. Şöyle bir. Şu iki. Tamam. Buradan da 2 tane aldık. Kıtladık, kaçtık, gittik. Bu görevi öyle ya da böyle yapacağız. Kaçak dövüş yapmak zorundayız. Karşı tarafın sayısı bizden çok çok fazla. Tam asaslık yapıyoruz o yüzden. Bak bu Yılmaz'ı topladık hemen. Gel Yılmaz'ım. Yılmaz sen de yattın aşağı kardom. Şöyle yukarıdan bir dönelim. Betatus seni sıkıştırırım la. Şu da sıkışır aslında. Hadi be ulan. Neyse. Hiçbir şeyden habersiz böyle sakin sakin geliyorsun ya kanka. Sonra ölüyorsun bir anda, ne olduğunu bile anlamıyorsun. Asas oğlum bunlar. Pirana pirana. Geliyoruz. Asaslar geliyor kankalar. Öldünüz la. Vallahi öldünüz. Çok hızlı öldünüz hatta. Mantik bizimdir, bizim olacak. Dostlar azıcık bekleyin bakayım. Bir saniye bekleyin. Şuna ben bir şuriken şakası yapabilir miyim? Ha, öldü lan adam. Bizim Kenshin'a bak ya. Bizim Eyşan'a bak, Eyşan'a. Nasıl da vuruyor la.
Adam oynuyor abi. Joda seni seçtim Joda. Bak bir karıştırdım seni kanka. Lambur lumbur olsun. Ulan sana helal olsun. Sana bir şuriken ya. Nasıl kaçtı ya? Ben olsam ölürüm ha. Bu kadar kalabalığa girilir mi? Girilir abi. 4 asas. Girer her türlü. Bir tanesini kıtladık. Bak şimdi şunu da hemen kıtlıyoruz. Bu da gitti. Görev 45 oldu bile. Bir partinin içine girip dağıtma keyfisi. Ne aylak kalır burada. Ne bir şey kalır burada dostlar. Şuna bir kör. Tamam. Bir AK sen kalırsın. O zaman sana kör atacağım. Ben oğlum ana. Ulan Sqadii. Ulan Sqadii. Aha 8 vs 4 olur mu? Olmaz abi. Dur bir de ben kör atayım da. Ya ben gene öleceğim orada. Niye kör atmaya çalışırsın ki Sqadii? Bak şimdi pusa bak, pusa bak, pusa, pusu. Pusu, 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 pusu. Hop. Yattın aşağı adamım. Hadi. Çok güzelsin. Adamsın. Aylak kanka geliyoruz. Yapıştırdık. Direkt öldün ya lan. Şuraya da bir kör atalım. Bir kör alırsam buradan bir şeyler döndürürüz biz. Yedi mi? Yemedi. Şu DB yedikten sonra ölme saniyem bir saniye bile değil ya. Town atın be kardeş. Osmanlı klanı town atın. Hadi town atın. Atmadınız o zaman. Üzgünüm ki öldünüz dostum ya. Sen neydin sen? Niye ölmüyorsun be? Ölsene la. Ana. Squirtle. Tuttum seni. Tuttum seni kardom. Kritikten ölmeme şansın yok dedim de oğlum o nedir ya? O nasıl bir zıplama ya? Puh. O nasıl bir şey lan? Gel Burmer. Burmer. Adın nasıl okunuyor kanka senin ya? Burmer mı? Burmer mı? O zaman şunlara dönüyorum ben. Çok hızlı komut değişiyor. Bak şuna. Şuna, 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 şuna. Şatkili ben bir vurayım, indireyim şunu. He. Tamam. A'da uzar Sqadii. Ama ölür Sqadii. DB yedi çünkü Sqadii. Hadi abi paraya çok az kaldı. Para için şu Vince sureti bir öldürelim. Kaç kalmış? Abi son 22 falan ya. Son 22 kill. Binde bir. Bizim adama vuruyorsun. Aradan sıvıştırırım dedim ama yemedi. Hadi para için. Para için son 22 kill. Hallederiz ya. Abi fantastik. Bir düşsen anybody'ye yetişemem ama ben. Son 15 killim kaldı. Şuna bir şuriken atayım ben. Tom mom da atamasın. Hadi bak paraya az kaldı. AFK kalmayın şurada. Şurada AFK kalmayın. Son 7 kill.
Son 7 kill. Buffy gel bakalım lan. Ya da Kerry. Hangisi? Bence Buffy. Bir kör edeyim şunu. Bu gider. Son 6. Yok mu arttıran? Topuk. Topuk var. 500 kişi orada topuk. Hadi la. Görevim bitiyor. Hadi. Mekanik sen öl. Şopar sen de öl. Eyvallah adamsın kardeşim. Bir şu kaldı. Şuna bir bıçak, o da olmadı. Neko sana mı vurayım lan bıçağı? Bitecek abi bu görev. Durun bakayım ya. Abi bu iş bitti. Bu iş bitti. 100 kill garanti parayı aldık. Hayır. Şimdi kıyıdan kıyıdan biraz Spoky farmı yapabilir miyim? Spoky farmı demek para demek. Şunun biraz drop'unu arttırsalar çok iyi olur ya. Zaten zor kesiyorum. Bak şunu da kıtlayayım hadi. Beni fark etmeden. Fark etti mi lan? Dur. Dur lan. Gel. Lan fantastik dur. Heh. Gel lan gel gel gel. Ha. Öyle bir dünya yok. Abi geliyorsanız her türlü girerim ha. Bak. Öyle bir şey yok. Sandınız beni tek kişi. Yat aşağı. Gel sen de. Seni de bir karıştırayım. Hah. Hadi bakalım. Ne oldu lan? Oyun mu gitti la? Her şey yolunda ve iyi güzel giderken benim dilimdeki erotik zindanı gördüm. 100 kilimizden kutuyu aldık. Şimdi erotik zindanımızdan da kutuyu alalım. 30 dakika SC'miz var. 10 dakika erotik bitse 20 dakikada da farm atarız. Öl canım, öl canım. Tam da tahmin ettiğim gibi 20 dakika demiştim. 15 dakikası kalmış. Oba! Hatret bilet, Chest of Heroes, Rare Rune, para. Ulan nasıl bir kutuydun sen? Nasıl bir kutuydu? Müthiş. Hatret bilet iyi lan, güzel. Aslında farm atacaktım ama baktım ki bütün slotlar dolu ve bütün slotları inanılmaz derecede baskın geliyor. Dedim farm atamıyorsam bir farm yöntemi de toplayıcılıktır. Böyle kendisi güzel, çıkarttığı item güzel, parası güzel olan bir Soul Sage karşımızda duruyor ve biz neyi bekliyoruz? Arkada paper topladım. Saniye var. Saniyenin dolması gerekiyor. Benden başka toplayan da yok herhalde bu ağacı. Bugünü toplayıcılık yaparak geçireceğim. 1-1,5 saat aralıksız ne var ne yok toplayacağız. Çünkü plaketin satacağı hiçbir şey kalmadı. Biraz üretim, biraz para lazım bize. Tabi saatler gece yarısını gösterirken bu tip ağaç bosslarını falan çok fazla millet kale almıyor. Ben de dere tepe geziyorum. Ne kadar ağaç varsa böyle değerli, değersiz de topluyoruz gerçi de.
Bu gecemiz böyle geçecek. Pepper, ağaç, işte değerli ağaç, denk gelirse gold, bu tip şeyleri toplayıp biraz para kazanalım. Toplayıcılık güzel ama ya, ben keyif alıyorum toplayıcılıktan. Alttan böyle tıngır tıngır müzik açıyorum, tıs tıs çalıyor. Dere tepe geziyorum, ağacımı topluyorum, pepper'ımı topluyorum. Bak böyle bir şeyler olmaya başladı. 1-1,5 saatin sonunda burası böyle komple dolmuş oluyor. Onları bankaya atmak bile keyifli yani. Bak şimdi başkası olsa gider bu adamı öldürür. Adam belli. Görev yapmaya çalışıyor. Günlük görev. Şimdi ben bu adamı niye keseyim ya? Stabel. The Legends klanı. Yap bakayım kardom görevini. Gece gece inşallah kimse musallat olmaz sana. Benim olmayacağım kesin. Bak benim gibi buldum bir tane daha. Bulmuş arkeoloji 20 levelini topluyor. Kasamadık ki biz de toplayalım. Umarım 5 tane taş alırsın dostum. Sqadii ağaç arıyordu. Abi toplayıcılık yapmaya niyetleniyorum. Benden beraber toplayan onlarca kişi olunca pek bir şey bulamadım. Buralarda gezerken baktım Necromancer var. Slot da boş. Ha toplayıcılık ha Necromancer abi. Ortak yönlerin ikisi de para kazandırıyor. Toplayıcılık yapamıyorsam ben de farm atmayı tercih ettim. Her şeyden 50'şer 60'ar tane toplayıp bankaya salladım. Biraz da Necro'da Epic Upgrade ya da Unique Upgrade Scroll kasalım değil mi? Biri de demiyor ki Bora neden okçuya dönüp farm atmıyorsun da Asas'la kendini yırtıyorsun. Ama şuradan da şimdi 5-5 geliyor. Ulan bu adam geliyorsa bu ekip halinde geliyordur ha. Ekip mi? Değil misin lan? Tek misin? Ha, tamam anladım. <laughs> Aynı anda toplayıcılığımızı da ihmal etmiyoruz ama bak grape çıktı, hemen grape'i alalım. Şu slotu keser potataları da alırım. Hatta gideyim keseyim şunları da. Bunlar şimdi bana vurur. Şunu indirdim, patatesi alayım. Böyle böyle abi, her yerden her akımdan para gelsin. Evet, Necromancer farmımın da an itibariyle sonuna geldim. Slotu kurutmuşlar abi. Kaç defa RP'ye gittim geldim. Anca bu kadar attı işte. Yeter. Bu da yeter. Abi toplayıcılık dediğim budur işte ya. Bir anda gold, bir anda ancient bilmem ne ağacı. Bütün bosslara denk getiriyorum ya. Şunların topunu toplayayım hemen çabuk çabuk. Güzel para getirecek şu hem ağaç hem gold. Bunlar tertemiz kılçıksız para. Gold'u topladığımıza göre şimdi Ancient Tree'yi tek başımıza toplamaya başladık. KS gelir mi bilmiyorum. Bu bitene kadar buradan ayrılmayacağız. Umarım değerli güzel şeylerden de atar. Abi ağaç toplamak işte böyledir ya. Koca Ancient Tree'yi tek başıma toplayıp bitirmek üzereyim. Bütün ağaç cinslerinden yaprağına kadar attı. Yani bir tane Ancient toplamak aşağı yukarı bize 7-8 M civarında bir Materyali attı. Ben o zaman Inferno'ya kadar ne yapacağımız belli oldu. Toplayıcılığa devam edelim. Bana ayrılmış toplayıcılığımın sonuna gelmiş bulunmaktayım. Saatler Inferno saatini gösteriyor. Inferno için genel hazırlıklarımızı yapalım. Inferno'dan 10x kristal alma umuduyla Inferno'da görüşürüz. Aslında Inferno'da fena değiliz. Tur 2 defa döndü. 2 tane green kristali garantiye almış bulunmaktayım. Kaybetsem bile bir tane daha green'le beraber 3 deyip çıkacağız. Tabii kaybetme umudumuz değil. Amacımız ve idealimiz kazanmaktan yana. Çok güzel 5-5'e kaldık. Discord atarlarsa hemen seri seri gireriz. Karşısı da öyle çok sağlam gözükmüyor. Kazanma umudumuz var. İlk atak her zaman kendini belli edecektir zaten. Biz bunları ezeriz gibime geliyor ya. Skor öyle çok vasat ya da kötü durumda değildi. Ama parti arasında kavga çıktı. Tabii ki saldılar. 21 dakika boşa bekleyeceğiz şimdi ya. En azından savaşsaydık abi. Kaybediyorsan kaybet de. 21 dakika fuzili yere bekle şimdi. Kazanacağız dediğim bir etkinliği de kazanalım lan. Ne zaman ağzımı açsam hep kaybediyoruz arkadaş ya. 3 tane green kristalden çıktık ya lan. Kazanabilirdik aslında ya. Saatlerimiz 22.18'i gösteriyor dostlar. Üzerimdeki bütün parayı sıfırladım. Sadece buff, atak ve defans SC'lerimi üstümde bıraktım. Şu basik atak, scroll ve defanslar var ya, ben bunlara para vermeyi hiç böyle kabullenemiyorum ya. Ben o yüzden kendi farmımı kendim atacağım. Black Mummy, Diviner, Flame Rock tarzı bu 3 slot arasında sürekli git gel yapacağım. Tam PK'nın çok yoğun olduğu saatte bu işe kalkışıyorum. Defalarca ölebilirim. Defalarca tohuna düşebilirim. Ara ara kesitler göstereceğim. Ve üzerimizdeki paranın ve SC'lerin nedenli yukarı çıktığını hep beraber göreceğiz. Bu dediğim olay 24.00'a kadar devam edecek. Aşağı yukarı 1 saat, 1,5 saatlik bir farm olacak. Hadi başlayalım. İlk slotumuz Diviner oluyor. Diviner boşken hadi biraz farmımız başlasın. Toplayıcılık vesaire hiçbir şeyle uğraşmayacağım. Slot baskınlarına karşı gelmeye çalışmayacağım. Ölüyorsak ölelim, hiç problem yok. Bir şeye niyetlendik. 1,5 saat boyunca niyetimiz boyunca ilerleyelim. Sağ tarafımız 19.755. Farm bittiğinde bakalım kaça düşecek ya da çıkacak, bunu hep beraber görürüz. Şimdi Diviner'ın ilk partisini boşaltmaya geldik dostlar. Burada basik atak ve defans scroll'u bayağı az atıyor. 2 tane attı yani bir RPR girene kadar. 1.5 M civarında para, 2 tane defans, bir tane atak, bir tane epic scroll çıkarttık. Farmımız olduğu yerden devam ediyor. Henüz bir slot baskınıyla da ölümle karşılaşmadım. Umarım böyle başladı, böyle gider. Kaç dakikası olmuş? 17-18 dakikadır slottayız. 18 dakikada kazanmış olduğumuz şeyler bunlar. Her zaman stabil olacak diye bir şey yok. Bakın Draha boş ama Draha'ya gitmiyorum. Bakın şurada bir 5-5 gördüm dostlar. Şu anda bir atak Atak geliyor. Hop. Sqadii town atıyor. Riske girmiyoruz. Üstümüzü bir boşaltalım. Gene bir slot baskını. Buna karşılık versem mi ya? Bakayım. 600 vuruyorum. Aslında ben bunu öldürme şansım da var da. Şu Diviner peşimi bırakması lazım ama. Bırak artık Diviner. Hadi XP öldüreceğim bizi ya. Git la. Var ya. Bunun bana ölme şansı bile var ha. Bak. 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 Gel. Bak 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 bak. Diviner'da pek huzur vermediler. Zaten dropları da çok hoşuma gitmedi. Biraz da Black Mummy farmına başlıyoruz. Muhakkak burası da baskın yiyecektir. Black Mummy'de de bir baskın yedim. Kaçabilir miyim? Çok zor ya. Şuna baksana. Bu kadar asastan kaçmak. Ne bileyim. Bakayım. Yedi lan. Kaçtım ha. Güzel. Güzel, en azından ölmedik. Black Mummy'nin çöpleri ne kadar yapıyormuş? Abi farm dediğim böyle işte. Kaçak, göçe bir şeyleri tırmalıya tırmalıya yapmaya devam. Saatler 11 oldu. Son bir saatimiz kaldı. Sabrın sonu selamettir diyoruz. Tekrardan slotumuza gidelim. Black Mummy slotunda daha fazla atak ve defans scroll attığını zaten biliyorduk. Bunu tekrardan ispatlamış olduk. Gelen çöplerine baktığımızda 1M civarında bize bir çöp kazandırdı. Ama her ne kadar seyircileri fazla atıyor olsa da aslında Black Mummy'nin gideri daha fazla. Yani pot oldukça fazla gidiyor. Bu arada farmımızın 1 saat olmasına 3 dakika kaldı. Saatlerimiz 23.16. Kaldığımız yerden hiç ara vermeden hızla devam ediyoruz. Abo slot baskını. Joda'dan kaçabilir miyim? Her türlü kaçarım abi. Adamı yok ettik. Hiç riske almıyorum. Town atıyorum direkt. Çok zamansız slot baskını. Lan şu RPR'me yakın gelsene slot baskınla ya. Az önce geldim ben RPR'den. Tekrardan town attım bak onun derdine. Yılmıyoruz ve devam ediyoruz. Ya Betayus bir git. Oğlum her türlü kaçarım senden ha. Aha da kaçtım. Bir farm attırmadınız be. Gerçi bunların olacağını biliyordum. Tamam ama böyle güzel bak. RPR'min gelmesine yakın slot baskını olduğunda işime geliyor. Zaten town atacaktık. O da sebebimiz oluyor. Nereden gidiyorduk? Şuradan. Son 30 dakikamız kaldı. Üzerimizdeki para 5.5M. 2 tane Epic Upgrade Scroll. 10 tane defans. 5 tane atak.
Bir saatten fazladır uğraşıyorum. Çıkan basik atak scroll'lara ve defanslara bakıyoruz. Gerçekten dropları zor. Atak scroll'lar şu anda pazarda 450K'dan falan satılıyor. Abi değer. Yani o fiyata değer çıkmıyor çünkü. Şimdi ölmüyorsun ya, takıntı haline getiriyorlar. Bir daha bir daha bir daha gelmeye devam ediyor. Biz de town atmaya <laughs> devam ediyoruz. Gene gidelim slota. Bir tur daha gelirse yer değiştireceğim ama. Öldüremeyince bazı insanlar çok takıntı haline getiriyor. Öldürene kadar devam ediyor. Bu süreçte benim işime gelmez. Bir amaç uğruna çabalıyorum. Yoksa her türlü uğraşırım yani. Ya Betoyus yeter de kardeşim ya. Slot'tan mı bekliyorsun? Bir ayıptır ya. Allah Allah. İki tane yaratık kesiyorum gene tohum atıyorum bak. Farmımızın geri kalanına Flame Rock'ta devam ediyoruz dostlar. O bizi Black Mummy'de beklemeye devam etsin. Yo, yok artık bak buraya geldi ya. Aha şuna bir kör. Gene kaçtım bak. Aha da gene kaçtım lan. Uğraş dur Betoyus. Gez oralarda bakayım. Gez oğlum gez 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 gez. Gez kardeşim bak buradayım nanik. Gel. Gel Betoyus gel. Onların Flame Rock'larına geldim. Bakalım buraya da gelecek mi? O bizim yerimizi fark edip gelene kadar zaten bizim süremiz dolmuş olur. Biraz da Flame Rock farmlayalım. Bu sefer de başka bir adam geldi. Kesersin ha, kesersin. Bıkmadan usanmadan devam ediyorum. Flame Rock'lar bir şey atmadı. RPR'yi yap, gene devam et. Diren Sqadii diyor. Kendi Flame Rock'larımda farmıma hızlıca devam ediyorum. Atarsa 12 dakika. Abi buradan bir tane Epic Upgrade Scroll çıkardım. Şimdi şuradan bir tane 5-5 gelecek. Bakın gördüm çünkü o ismi. Şu arkada birisini öldürdü. Şuralarda bir yerde beni bekliyordur demeye kalmadı, geldi. Bak şimdi. Şöyle canı bir toplayalım. Şuna bir kör atalım öncelikle. Ona önce bir körü attık. Biraz kaçıyoruz. Aklını al. Ana taşa çıktık ya lan. Dur. Hiç hesapladığım gibi olmadı o. Hiç hesapladığım gibi olmadı o. Biraz daha dönelim. Dur şöyle dönelim biraz da. Oğlum sen niye minor basıyorsun? Oo. Adama hiç demeç vurmuyorum, adam minor atıyor. Neden acaba? Yeter ulan, canıma tak etti ya. Hepinizden kaçmaktan ben yıldım. Gel. Gel la. Ana. Tamam gelme. Allah cezanı vermeye <laughs> gelme. Oğlum öyle bir şey değildi o ya. Lan ne zorluyorsun ki, bırak. Al. Ne kaçmaya çalışacaksın ya.
Farmın bitmesine 3 dakika vardı. 3 dakika için slota gitmeyeceğim dostlar. Ortalama bir çar ile 1,5 saatte neler kazandığımıza bakacak olursak 7M para diyelim. 1M Golden Snake, 450K Epic Weapon Shard. Şunlar işte 100K filan. 3 tane Epic Upgrade Scroll, 5 tane Basic Attack, 10 tane Defense Scroll'u ve mana potu, EP potu vesaire. Ortalamaya vurduğumuzda şöyle kabataslak hiç ince hesap yapmadan çok rahatlıkla 17 M civarında ya da 18 M civarında para kazandığımızı görüyoruz. Değer mi? Değer abi. Gayet eğlenceli ve güzel geçti. 19.750 idi herhalde. 19.505'e kadar düştü Battle Point'imiz sağ tarafta. Ama onun karşılığında 17 M civarında da bir para kazanmış olduk. Gayet eğlenceli ve güzel geçebiliyor. Slot baskınları çok abartı olduğunda bırak abi farm atmayı. Zaten tahmin etmiştim bu saatlerde çok fazla darlama olacağını. Ona göre ayarlayıp saat 12'ye kadar farm atacağım dedim. Ve tam da öyle oldu. Bu videonun böyle sonuna geliyoruz dostlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Ortalama bir çarla daha neler yapabileceğiz ilerleyen videolarda göreceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sqadii şimdilik kaçar.